Cümleten selamünaleyküm can dostlarım. Sevil'in Dunyasi YouTube kanalına hoş geldiniz. <laughs> Sefalar getirdiniz. Şöyle. Bugün Durmuş abim köye geldi. Ondan sonra annem hemen kıymalı yaptırmaya gitmiş.
Ne onlar?
İşte şöyle.
Bebek.
Kıymalı yiyecek can dostlarım. Buraya abim, babam, kocacığım oturacak.
Sen ne oluyor?
Şimdi mi? Kaç tane bu?
Al. Üç kişi zor gidiyor.
Kıymalı böyleyken konuşalım. Konuş kız.
Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Gelin. Kıymalı pide yiyelim.
Ne sessiz konuşuyor?
Hiç utanırım.
Ha.
Çocuklarım geldi, sürpriz yaptılar can dostlarım.
İsotta mı attın anne harcına?
He.
Bebek mi? Gel seni öpeyim. Ne oğlum? Gel bir öpeyim gel gel. Bebe. Gel bir öpeyim gel.
Gurbet kuşlarım geldi.
Bebe. Al. Al. Kaç taşıya gittim dış kapıya.
25 tane çıkmış.
Aç. Ne var?
Ne?
Karnı yap geldi gözüm işte baktılar şöyle.
He.
Ne zaman? Ha şimdi mi?
Sigara kaldı değil mi?
Şöyle. Birini de şuraya koy.
Bu ne oğlum?
Her şeyin önüne koyma utanır yazık.
Bebek. Ha, koy bebek.
O şöyle yesin.
Bebek. Bebek oğlum. Ha.
Sarıl bir sarıl bir. Sarıl da bir öp.
Sağ ol.
Anne nereden aldım bu kurabiyeyi?
Ver.
Baban almış.
Ama tazeliği geçmiş.
Ver. Dur kuzum. Neyin tarihi geçmiş lan?
Tazeliği geçmiş diyor.
Kurabiye ne abi?
Kurabiye bana dönmüş.
Ne zaman yedin?
Ulan açmıyor mu? Bir paket aldı bilmiyorum. Ya yaptı. Bura öylece kaldı. Kim yiyor da?
Neyi?
Dursun Kopuyor mu gider?
Açtım.
Karnım aç.
<laughs> Ağlaya ağlaya bir kaldı can dostlarım. Bak bak hele. İsyanlardayız. Armin? Ne arıyorsun? Ne yiyorsun?
Mesela şurada bak hele Allah'ını seviyorum. Masanın üstüne kırışmış bak hele. Ne oldu anne?
Yemeğimizi yediz, kahvedeyiz.
Ne değil?
Yemeğimizi yediz, kahvedeyiz.
Yetişti.
Yediz. Kolay gelsin Fulya Hanım. Ne yaparsın, ne örürsün?
Sağ ol. Cümleten selamünaleyküm can dostlar. Bir gayrı bu YouTube işini çözdüm.
Sana devrediyorum. Yavaş yavaş herhalde sen devralacaksın.
Allah benim kocam kızıyor. Kim arıyor anne? Durdu mu video?
Reddit.
Beyza o grupta görüntülü ararlar.
Red yap. Ha biz Beyza sen aç hele. Beyza bir aç hele. Sevda teyzem, Cafiye teyzem de aç hele.
Utanır o. Ne diyorsunuz be?
Hissettim. Aç aç. Kabul et.
<laughs> Antalya'dan Filiz'ine Çilem. Öbürü kim? Tamam.
Ben tanıyamam. Ha üstteki Sevda teyzem.
Sevda teyzen. Aha vallahi hep kameradasınız. YouTube çekiyorum. Can dostlarım bunlar görüntülü aramış bakın. Çilem kızımla Sevda. Şu karanlıkta kim? Biri de karanlık teslim eğildi. Bak gayrı.
Ne diyordum ha? Can dostlarım hepiniz yazıyorsunuz. Fulat aç sizi desteklerik diye. Yaparım, kralıma yaparım. İyisini de çekerim.
Kapatayım haydi bay bay.
De. Kocacığım kızıyor. Ben konuşuyorsun.
YouTube'a çekerim de neyse. Haydi iyi akşamlar görüşürük.
Hani ben değilim o anne.
Değil sendeyiz.
Kralı da yaparım da. Yapamam.
Kocam izin vermiyor.
Hocam izin vermiyor. Bilmiyor. Bana kızmışlar Fulat sen Türkçenden anlamaya yok diye.
Diyelim.
Demirci köylüce konuşuyorum ben.
Yo ana dilimiz.
Kız yok ben Demirci köylü öyle konuşuyor. Anlamıyorum, dimom, mitmom. Sonra hep mom katarız biz.
Aslında Fulya'nın Türkçesi de iyiydi de köye gelince burada okudu.
Yani ben 3. sınıfta geldim buraya. Türkçem burada gelişti.
Ha neredeler?
Bana.
Bu anam bize kıymalı yaptırmış.
Hayır bırak. Anneme ver onu. Anneme ver.
Can dostlarım bu gelinimle oğlum sürpriz yaptı.
Lobur lobur yedik.
Hiç aklımızda fikrimizde yoktu. Bir de duyduk geliyorlar. Ondan sonra bugün dükkandaydık.
Sürprizdi.
Sürpriz sabahleyin kıymalı içimi hazırladım evde. Hazırladım, şeye koydum. Ondan sonra geldi çocuklarım, kızlarım salatalarını da yaptılar. Pidemiz de geldi. Ayran, kola, çorba yap şey dedim dedik. Onda yok dediler.
İçecek daha iyi oldu.
Yeşillik salatası yaptılar, söğüş yaptılar. Ondan sonra yedik içtik.
Ondan sonra acıma Sevil spalara baktı. Biz de mutfak topladık. Şimdi de kahve içecek.
Makineyi boşalttılar. Makineyi geri doldurdular.
Kahve içecek ikinci de. Gelin içelim. Kahvede herkesten içilmez. Can dostlarım öyle dediğime bakma. Yani. Herkesten kahve içilmez.
Sizinle içerikti.
Kimden?
Can dostlarımızla.
Herkesten de içmem gayrı. İçilmez. Kahve hatır işidir, kıymet bilenlerle içilir.
Ne?
Ne bileyim.
Uykun mu geldi?
Bilemedim. Ayranı çok içtim herhalde.
Üstüne kahve ince.
Yarın tatil günüm. Ne mutlu Türk'üm diyene. Pazar ipine çekiyorum.
Kıymamız da kaldı.
Beyza Allah tarafından çocuklar sustu. Kamera <laughs> açılınca. Anam ne diyorsunuz siz? Paşalar. Ha çikolata yiyorlar o köşeye girmişler de.
Vallahi parkına yağlarsa ben silmem.
Silme.
Birazdan alacağım sileceğim.
Alp'im.
Babam diyor ki erken 25 tane 25 tane çıktı diyor babam.
Ağzın açık mı bakıyorsun kuzum? Ağzın açık.
Ben de bildim ki 25 tane hangimize yetecek ona çıktım biz. Ben güle güle öldü. Diyor ki hepsini mi yiyeceğim diye.
Dağda kaldı. Nadar kaldı kız.
Daha da bir ton kaldı. Tamam geliyor.
Saklama kapıyla kaldı dağda.
Sarı, şiş, ben sanki önü sarı mı yoğurt yani?
Bizim abinin arabası burada. Bak.
Ya.
Bizim arabayla gitmişler.
Annem kaç gel annem kaç gel kaç gel gel. Gel gel.
Bizim düldül yok. Yo şey o. Ahmet komşu. Ahmet komşu.
Anne avuçlamış.
Ne kızım?
Çikolatayı. Ya da bir var ya yam yam.
Şu orada da aman Ayaz mı?
Ee? Ah.
Bocuk tıraş olmuş bu bu.
Beyzange. Ayhan gel dur kız.
Bak hele.
<laughs>
Can dostlarım bu tıraş olmuş. 5 kişiyle 30 kişiyle.
3 kişi tutmuş 3.
Ayaz. Bak hele. Ayaz. Şşt.
Sen abini duyuyor musun?
Ağzı yüzü de çikolata.
Sen abini duyuyor musun? Ayhan gel diyor. Dur. Tamam al. Şunu al Ayaz al.
Hadi kahvenizi dökün. Kaynıyor.
Al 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 bak. Al. Ana senin bu kahven hiç köpürtmüyor. Ne oldu?
Aman.
Yine mi sen? Abi senin de iyi sesin var. Hürlek. Ama telefonu yan tutuyor.
İnadına tutuyor.
Ha.
Bak bak bak. Al anneannem gel. Al al. Al al al.
Bak yine köpürmedi.
Hı.
Anne.
Hı.
Abba verdim. Tamam mı annem? Ayaz yok sana, git. Git Ayaz. Şimdiden dişlerinizi daha attırın. Şunlara bak hele.
Şşt. Şşt. Ey.
Arminciğim, anneciğim, Arminciğim evimizde bizim çikolata yok mu kızım?
Ev.
Armin? Armin evde yok mu? İyi, no olsa yok demek ki.
No.
No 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 no.
Kız ne oyun nereden bellemiş bu?
YouTube'dan. Bir de no'nun hayır demek olduğunu nereden biliyor?
Thanks. Armin thanks. Armin. Anneannesi düttü. Soba tutturacağımız düttü.
Anne haydi kahve soğuyor, otur.
Bunları fincanı şey çekene kadar can dostlarım ben kahvemi içtim. Lokumlarımı yedim.
İyi.
Kahve hatır bilenlerden içilir can dostlarım. Hatır bilinmeyenlerden içilmez. 40 yıldır içtik hiç hatır bilmediler. Bu saatten sonra bir de başkalarından içelim. Ne olacak? Sonuç ne olacak?
Kahve arkadaşım değiştireceğim.
Hep değiştirdim.
İyi.
Bu on özlemliğimi giderdim birini. Emine komşum geldi bu. Nasıl kucaklaştık?
Gelmiş he.
Nasıl kucaklaştık? Nasıl?
Ben en çok şunu severim Beyzemge.
Adanalı komşum var tuhafiyenin yanında. Bir sene oldu, bir senedir kanki olduk.
Şunu. Hepim aynısı da iyi.
15 gündür de şeydeydi, Adana'daydı.
Evet. <laughs>
Bu on geldi. Dün gelmiş. Anam bu on sabahına çöpü döktü, bir geldi, nasıl kucaklaştık. Ay Emine, may dedim. Öğlene kadar bizi kimse ayıramadı. Nurcan gel dedi.
Beyzemge İnşaat var, onu öğlen mesela yemek yapıyor ya. O yemeğe illa kendim de çığırıyor. Ona şöyle bir tepsi yapıyor. Yemek getirir bunu öğlenlere. Vallahi nasıl yiyor?
Ha bundan nem getir derdi.
He.
Motor çaldı da. Makbule bilirsen herhalde.
Ben sana dedim mi? Annemin eski evinde oturdum. Eski evinde oturduğumuzda.
Yapıla fulya taklidini çıkarırdı onun. Sevil yenge derdi ne?
Utanırım önce. O zaman çocuğudum. <laughs>
Ne bileyim ben şey
<laughs> Beyzan'ın kahve bakalım mı? Şöyle diyorum ama hala. Alp'im. Baban gitti mi oğlum?
Nasıl dışarıda lodos esiyor can dostlarım, en sevmediğim hava. Icıkta 2-3 bardak ayran içtim herhalde, beni bir hoş etti.
Uykusu geldi bunun. Annem diyor bak hele.
Annem yo şey etti, sıkıldı.
<laughs>
Atlı karınca da gezdi gezdi.
Kucağıma yatmaz.
Kıtmır oturdu bak.
Kucağıma yatmaz de.
Çocuklar ne alsa eline Armin yok. Basıyor bağırtıyı.
Şuna bak hele. Geliyor.
Ayaz. Görüyorum. Sefaların olsun. Oh.
<laughs>
Yat ha.
Kız ben sana ağzımı kursun şöyleydi saçlarını. Vallahi bir örsen ama şöyle örülür gidilir. Hele tepesi var ya şöyle kalkıyordu.
Daha yeni şey etmiş. Babasına dönmüş.
He Yaşar diyor ki inci bana benzediği çıktı ortaya diyor. Üç kişi tutmuşlar.
Öyle mi oğlum? Öyle mi? Öyle mi?
Anne Yaşar diyor ki köye indik diyor. Hiçbir şey yok diyor. Berberin oraya vardım kapıyı açtıydım diyor. Daha diyor açar açmaz.
Babam da dedi ya. Berbere girdim bastı bağırtıyı dedi.
He. Sevmiyor onu. Kızıl ayak üstüne attı. Baban gitti mi annem?
Kepeklerini hep kapattık rüzgar götürmesin diye.
Baban seni dövdü mü annem? He bak dövdü.
Nerene vurdu oğlum?
Kız o değil tıraştan anne diyor.
Nerene vurdu?
Geldi de anne diyor ben dövdü diyor.
Baba diyor ya.
He.
Beyza kan alıyorlar. Onda hemşire şöyle kolunu tabana sallamış. Damar bulamamışlar. <laughs> Beni gördü dedi ki anne ne diyor oğlum dedim abba acıyor bu ya. Abba acıyor bu ya diyor.
Kız ve ben öyle diyor. Ayşe ve acısı da bırakacaktı. Kolları inceymiş damarlar bulamadılar. Üç kere şeydi soktu çıkardı bundan. Öbüründen de buldu. Onu da sündürürken kanı içine çekiyor ya. Ayşe var ya öyle dedi. Dedim kız nasıl acıdım? İlk defa çocuğa acıdım. Abba acıyor bu yak diyor. <laughs> Kebi baba diyor. Kebi abba diyor. Ama hele kaldırmışsın bak.
Vitamin eksikliği varmış.
Mamaya başladık Beyzenge.
Kime?
Buna Bim'deki mama mil var ya yeni çıkmış.
Ha.
Onu aldım. Bir ondan akşama doğru onu içiyor. Akşamdan sonra süzlen bebe. Karnı doyursun da büyüsün diye.
8 damlamda kan şişesi damlaması.
Şey verdiler. Hayır. Ağzını attı hep bak hele bu.
Boğazına nem durur mu ki?
Hı, dur dur. Hiç durutmaz o. <laughs> O gün çiğ köfte yedi yedi tomaladı. Uyudu sabaha kadar, bir de süt içti üstüne. <gasps> Tamam ses bir şey yok.
Ezan ödüm sıkıldı. Elleme. Ha. Varsa yokusun. Yeri de görmeye yollara ne öğrenelim? Lokum şeyi hep yerde.
Çok ustalatmış.
Çiğne mimesi bunda tele.
Git diyorsan. Yok canım, o YouTube'un özel, bize göre değil ki.
Orada da bir kutu kahve aldım. Üçü bir arada. 99 tane var içinde.
Nereden aldın?
Çiğ geliyor da toptancılar oradan.
He.
Ondan sonra canım sıkıldı mı içiyorum. Kurabiye var.
Ben üçüncü Adası'nın Türk kahvesinden daha çok seviyorum.
Ondan üçü bir aradayım mı?
Hmm.
Sen bitirdin üçü bir aradayı.
Gitti. Yaşar bile içiyor. Akşam oldu mu Armin Türk kahvemi yapacaktır.
Sallayayım mı annem sana?
<laughs>
Sallayayım mı?
Ellerinize sağlık. Ziyade ziyade olsun diller. He, ziyade olsun.
Afiyet olsun.
Gün vardı da güne girmediydik. Gün de ayın 15'inde bitiyormuş. Ne zaman bitirdiniz dedim.
O zaman bitmiş.
15 gün almışlar, hızlıca dönmüş. Ha buncan dostlarım altında nasıl bağlanmış. Altın yükselmiş, tavan etmiş, geri düşmüş. Hem tavan etmiş hem düşmüş, ben anca öğrendim.
Aman altınımız yok ki. Olanlar düşünsün.
Yok da bekar olanlar var. Onu niye demiyorum?
Onlar da önceden değişe koyaydı.
Değişsen de kızım diye değişiyor ya değişmiyor. Onda bir sıkıntı çıkıyor, satıyor. Aldığından yerinde durmuyor ki.
Aman reklamı git çocuklar. Anne müzik çalıyor. Annem. Bir bütün domatesi yedin mi?
Yemiş
Bezene bak, beğenmediği yerde verir. Bak. Bir bütün domatesi de
Yedi mi hepsini?
Hadi gel sen buraya.
Armin nasıl sever. Adı da ne biliyor musun bezene? Patates.
Domates mi?
Elmanın da adı patates, domatesin de. Değil mi? Patatesdir. Patates veren nedir? <laughs>
Kanı. Oğlum. Sen neye bakıyorsun babaannem? Bak bak bak. O ne oğlum? O ne?
Yaz geldi mi benim sıpalım da kan gibi oluyor. Beyaz zorlar. Kan hem yazın hem kışın öyle. Benim sıpalam da öyle olsa keşke. <laughs>
Allı yeşilli doldurdular evimi, şuna bakın. İkisi yasık de.
Tamam Armin yeter.
Onlar da inşallah yazın tamamlarlar.
Bir anne.
Oruç bayramına da gelemeyecekler. Ta kurbana gelecekler. Nasip olursa.
He, izinleri iyi olmuş. Kenterin.
Enişten ehliyet sınavına varmış ya. O zaman anca şey diyormuş.
Beyzan ah.
Yok.
Araba aldılar da yok. Bedava. <laughs> Geziyorlar orada. <laughs>
Şimdi sözlüğe gireceğimiş bu ayın girişinde.
Şey bana Beyzan gel.
Yazılı.
Yazılıya. Ondan sonra ne olur
He.
Onunla.
Beyza? Yazılı. Ondan sonra
Şey, direksiyon sınavı.
sen girdin ya.
<laughs> Kız gelin.
Biliyorum. Önce yazılı. Ondan sonra direksiyon.
Gelinim tek de kazandı diye.
Evet benim gelinim tek.
Ha.
Gelinim tek. Çok oldu ehliyetini alalı benim gelinim.
Aa, bu bir duymuştuk Beyza'nın ehliyetini ne almış.
He bir celsede geçti. Bir celsede. He. Birer girdi tek hepsine. Bir de dur gördük ki almış ehliyetini.
<laughs> Sıpaları abime koy. Ay,
Aç
Ano, aç bilekler
Armin.
annem aç.
arası. Aç.
Korkarım annem, aç. Aç kızım. Ha.
Korktum ben alacağım.
Kimi dediniz bana?
Hayır, girmeyeceğim. Hayır.
Beyza bana birisi dedi ki siz mahalle aralarında sürdünüz mü sen?
Korkarım ben, aç. He, sürmedim.
Kim dedi ki bana?
Armin tamam.
Aç aç, korkarım.
Gelinini bilemedim de durmuştan tanıdım. Bir araba sürüyordu diye. <laughs> Gitme kızım gel.
Hadi getir de alo açayım sana. Alo açayım gel.
Selleme anne.
Al al annen açsın kuş.
Armin. Armin. Yok.
Hadi gel de sana Gilo'yu açayım.
Ben de gelinim ehliyetini neyimi aldı dedim.
Ahalya mı? Anneye vurulur mu? Sana pü.
Tükürüyor.
Fulya işte onun için diyorum. O sandalyenin ayağıyla tepesine tırmanıyor merdiven gibi. Çok bir şey etme.
Günü yoğun çekme onu. Günü TV'ye.
Bunun ağzına ne çekiyor? Şekerim düştü.
Abu can dostları birin elle.
Ana günüsünden ne uğrayacağını şaşırıyor.
Birin elle. Gülücü, gülücü.
Sen her gün görüyorsun. Sıpalar sana da bir geliyor. Şuraya gel.
Kuzum, gel, gel. Gülücü, gel.
Döktü diyor.
Gel gülücü gel, dolan gel.
Şuradan gel şuradan. Şuradan gel.
Anne şuradan geç gel. Gel gülücü gel.
Hadi.
Gel. Kuzum. Neydi o?
Kalktı diyor kız.
Kalktı mı? Şu ne?
Ay. <laughs>
Şu ne?
Hadi mutfağa koy gel.
Gobeleş.
Tezgaha koy gel hadi. Mutfağın tezgahına koy.
Hani Kaan? Kaan nerede kardeş?
Mutfağa koyma, tezgaha koy.
O Kaan abin olur.
Yemez mi sen domates?
Alp kardeşin olur.
Sever de yemiyor.
Ey.
Tamam mı?
İyi ses hadi.
Bakın. <laughs>
<laughs>
Anam benim gülen oğlum. Alp hep güler, hep güler. Ben onun adını Gülen oğlan koydum.
Gülen gözlü.
Ta gözlerin içi güler ya oğlum.
<laughs>
Ta gözlerin içi güler benim oğlumun.
Yani çocuklarım şeye gidecek. Mö'ye.
Buradan da Isparta'da hastanede gelinimle oğlumu görmüşler. Bana selam göndermiş takipçimiz. Buradan da ona selam olsun. Teşekkür ettik.
Öptük bye.
Lan ne yarım kaldı. <laughs>
Hı?
Çok çok selam vardı sana.
Aleyküm selam. Gelirimden oğlumu tanımış can dostlarım hastanede. Efendim aşkım. Anneciğim ama sana da verdi. Onlar da kardeş ama.
Ne? Ne alıyor? Almamış bak hadi bir. İyi ne olsun hadi git. <laughs>
Otur bir şey söyleyeceğim kulağına abla. Dinlemiyor ki ablaya.
Beyza geri aklına geldi.
Al burada gel. Gel yo yo al. Benim <laughs>
Hayır o aklına geldi geri.
Neyi? Ha onu diyor.
Kız lokma yattın kız.
Abu! Ayağımı mı çekti?
Ben ne? Ne bileyim bir şey olmaz. Bu kan vurdu sandım aman Ayaz.
Hı hı.
Atma onu ver. Yiyeceksen ver. Atma.
Cici kardeşim.
Yoksa kahve yapmışsın.
Atma.
<laughs>
Atma.
Nasıl tatlı tam benim istediğim gibi. Ben acı kahve içemem.
Nereye gidiyor? Al al.
İyi. Daha da nasılsın?
Ne bileyim iyiyim valla. Sizi sormalı.
İyi biz de kıyma.
Beyza sen ne ördün nasılsın ya? Gelinim zayıflamış.
Ne var şu iki çocuğun?
İki çocuğun elinden. Oo.
Ha bir de ben zayıflasam ne var?
Git saçını git.
Kameradayık. Icık bir hanımefendi ol. Şu dört tane oğlan ne oğlana dur diyorsun.
<laughs>
E?
Yak.
Yüksel yengesi bugün teyzesi buna aman bileklikler koymuş, kolye koymuş, boncuk koymuş, Ümre'den gelmişler. Ümreleri kabul olsun.
Hadi Beyzan gel aç bas diyorsun. <laughs> Teşekkür ettik.
Bu Beyza diyor şöyle aç diyor. Yenge diyor şöyle aç diyor.
He. Bu.
Hey can dostlarım biz niye izlenmeye yok? He buraya onu diyor.
Aman iyi başlık gördüler mi izliyorlar, iyi başlık görmedi mi kimse izlemiyor. Hep bilerek yapıyorlar.
Can dostlarım.
Kız Beyzan da bir yıl önce 11.000 izlenir, ertesi gün 4700 mü izlenir?
Şuraya bir kaos koyalım.
Bak hele sabahına kalktığımda 4000 gördüm şok geçirdim.
He.
Abo 4000 mi olmuştu?
Valla. Kaos istiyorlar, başka hiçbir şey yok. Başlığa yazacağım. Sen şusun, sen busun dedin ki. Şimdi bu videoya başlığı yazayım. Sen ne bileyim ne, ne bileyim ne diye. Bak vallahi bir saatte kaç olacak.
Ama az olsun öz olsun çok alıp da bir sürü mesaj yiyeceğimize az olsun mesaj istiyorsa mesaj yap.
Her iddiasına da varım.
Kötü mesaj yok.
Mesela da para kazandırıyor. <laughs>
Hı?
Mesela da para kazandırıyor aslında.
Ne bileyim. Herhalde sıkıldılar gayrı bizden. Kaç senedir çekiyor. Artık yeni yüz, yeni nefes, yeni kan, yeni can. Bak sen gelince yeni cansın, yeni kansın. 2-3 gündür sen çekiyorsun video. Nasıl geldiler? Seni seviyorlar, beni sevmiyorlar. Seni seviyorlar, beni sevmiyorlar. Bir kızım.
Ben sana de video nasıl çekiyorum biliyor musun? Tencere var ya. Tencerenin kapağına şöyle kulpun arasında yer var ya.
Şş, hayır, hayır, hayır.
Oraya koyuyorum telefonu.
Kalk.
Geçen de yoğurt kovasının üstüne koydum.
Hayır, gözüne gider.
Önüne de şekerlik koyuyorum.
İşte bitti.
Çekiyorum.
Annesi kızar ama gel bak.
Tripod olunca çatal mı olacak?
Hı? Sen çiçeklerimi kaldırdın. Ne zaman?
Daha yeni mi fark ettin?
He.
2-3 gün oldu.
Şöyle bir yiyor, tükürüyor. Bunlar var toprağa.
Hava hava don olmadı mı çiçeklere bir şey olmazmış.
He ya kar yağmur ki.
Don olursa olurmuş. Ben de girken hep çıkarttım çiçekleri. Ya aman ev kalabalık oldu mu ruhum sıkılıyor.
Evet hayır.
Arminim ne kızım ya?
Ne?
Neydi kız? Kaç dakika oldu?
Yok.
Can dostlarım kaç dakika oldu?
15.
15 mi? 5'te varsa 20. Misafirimiz var. Affola can dostlarım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Haydi kalın sağlıcakla. Çocuğa niye vuruyorsun? Niye? Çocuğa niye vuruyorsun?